Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü kar yağmış dağlara bozulmamış ülüsü, Rahvanatlar gibi ırgalanan gökyüzü gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden. Bebekler hayta hayta yürümeden geleceğim diyorum. Geleceğim sana. Ne olur kesin bir tahmin sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmadı kesen de. Gecesi uzun süren karlar, buzlar ülkesinde Hangi ses yürekten çağırırsa beni sana Geleceğim diyorum Takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Bu şiir böyle sürerken Dost elin elimdeydi Sen bir zümrüdü ankaydın Elim tüylerine değdi Sevda duvarını açtım da Sendeki bu tılsım neydi Başka bir gezegende de olsan Dönüşüm hep sana Kesin bir gün belirtemem Ne olur takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden Yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden Gemileri yaksalar da geleceğim sana 12 ayın birinde işte Kesin takdim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Bak işte notalar karıştı Ezgiler muhalif Hava kurşun gibi ağır Yağmursa arsız Hey benim alfabemdeki kadim Ayşe Ne güzellik ne de tat var varsız Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana Geleceğim diyorum Biraz mühlet tanı bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Ben güneş gibi gireceğim erler kapıdan Kimseye uğramam ben sana uğramadan Kavlime sadığım Sadığım sana Takvim soru budu çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. imza Berk Tüzü.